Evet sayın gençler, karışımları ayrıştırma tekniklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Karışımları ayrıştırma tekniklerinde yoğunluk farkından faydalanarak ayrıştırmada kalmıştık arkadaşlar. Yoğunluk farkı arkadaşlar ne demek? Yoğunluğumuz neydi? Ona bir bakalım arkadaşlar. Yoğunluğumuz neydi? Dede bana muz verdi. Dede bana muz verdi arkadaşlar. Birim hacimdeki kütle miktarıydı. Birim hacimdeki kütle miktarı farklı olan maddeleri, yani yoğunlukları farklı olan maddeleri biz birbirinden nasıl ayrıştırabiliriz? Onu beraber görelim. Bir iki madde yoğunluk farkından faydalanarak birbirinden ayrıştırılabilmesi için birbiri içerisinde ne olması lazım? Çözünmemesi lazım. Yani heterojen olması lazım. Bunlardan birincisi arkadaşlar ayırma hunisiyle ayrıştırma. Ayırma hunisi nedir arkadaşlar? Hunimiz neydi? Ona bir bakalım. Hunimiz şöyle bir şeydi değerli kardeşlerim. Ve arkadaşlar halk arasında şöyle bir şey vardır. Zeytinyağı gibi gene üste çıktın derler. Hunimiz buydu. Bu adama biz yağ ve suyu koyarsak yağın yoğunluğu büyük olduğundan dolayı, pardon, suyun yoğunluğu büyük olduğundan dolayı şurada iki D gibi, yağın da yoğunluğu küçük olduğundan dolayı bu adam su, bu adam yağ arkadaşlar, D gibi ve bunlar birbirinin içerisinde çözülmezler. Ve bunlar bu huninin içerisine konulursa şurada da bu adamın neyi var? Vidası var. Şurada da bir kap var. Biz bu vanayı açarsak suyumuz gelir, bunun içerisine dolur ve su tam yağa geldiği zaman bu ne olur? Kapatılır. Bu şekilde yağla su birbirine ne olmuş olur? Ayrıştırılmış olur. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ayırma hunisiyle yoğunluk farkına faydalanarak ayrıştırma diyoruz. Biliyorsunuz yağ kıymetli. Yağlı suyu ne yapacağız? Bu huninin içerisine koyacağız ve yağ ve su birbirinin içerisinde çözünmüyor. Yine petrol su karışımında petrolümüz suda ne yapmıyor arkadaşlar? Çözünmüyor. Yoğunluğu büyük olan su aşağıda olacak. Yoğunluğu küçük olan yağ ya da benzin, mazot üstte olacak. Vanayı açtığımız zaman bunlar birbirinden ne olmuş olacak? Ayrıştırılmış olacak diyoruz.
İkinci olarak e, yüzdürme, yani filatasyon. Halk arasında önceden şöyle bir şey varmış. Halen de var zaten. Osmanlı filosu, Rus filosu, İngiliz filosu. Ne demek filatasyon? Suyun üzerinde yüzen anlamına gelir. Suyun üzerinde yüzen anlamına gelir. Filatasyonla nasıl ayrıştırırız? Genellikle katı katı heterojen karışımları ayrıştırmada kullanırız. Katı katı heterojen karışımların ikisinin de, yani katı katı heterojen karışımı oluşturan maddelerin ikisinin de suda çözülmemesi lazım. Bir tanesinin yoğunluğunun sudan büyük olması lazım. Diğerinin yoğunluğunun da sudan küçük olması lazım. Yani talaş kum da suyun içerisine atarsak, talaş, talaş, kum da arkadaşlar, suyun yoğunluğu D su yaklaşık olarak birdir. Ve talaşımızın yoğunluğu sıfır virgül sekiz olsun. Kumumuzun yoğunluğu iki olsun. Eğer biz bunu, bu karışımı suyun içerisine atarsak talaşımız suyun dibine, pardon, kumumuz suyun dibine batar. Talaşımız suyun üzerinde yüzer ve bu şekilde yüzdürme ile, filatasyonla ne yaparız? E, iki bu heterojen karışımı bir, birbirinden ayırmış oluruz. Kevgir denilen madde var. Normalde arkadaşlar bunu bayanlarımız bilir. Erkeklerimiz de bilsinler. Onlar da öyle olaydan uzak yaşamasınlar. Nedir? İşte çorbayı karıştırmak için kullanılabilir. Veyahut da şeyi yiyeceklerin üzerinde köpüğünü almak için kullanılabilir. Ve bu kevgirle üstteki talaş alınır. Alttaki bu şekilde kumdan talaş ne olmuş olur? Ayrıştırılmış olur. Yine madencilerde, madencilerde cevher elde etmek için, yani altın, gümüş, bakır gibi cevherleri elde etmek için e, arkadaşlar yüzdürme, yani diğer adı filatasyon yöntemi kullanılabilir diyoruz sayın ve değerli kardeşlerim, saygıdeğer canlarım, saygıdeğer ciğerlerim. Diğer konumuz değerli kardeşlerim, diğer konumuz dekantasyon. Dekantasyon aktarma anlamına gelir. Dekantasyon aktarma anlamına gelir. Neyi aktaracağız hocam? Katı sıvı heterojen karışmış ise ve katı sıvının dibine batmış ise biz ne yaparız? Bunu aktararak, aktararak mesela diyelim ki biraz önce ki kum talaşla üstten biz talaşı aldık. Kumumuz ne oldu? Kumumuz alt tarafta. Biz ne yaparız? Bu suyu aktardığımız zaman yavaş yavaş su da kumdan ne olmuş olur? Ayrıştırılmış olur. Buna dekantasyon denir diyeceğiz.
Mesela arkadaşlar diyelim ki suyumuz çamurlu. Suyumuz çamurlu. Biz bu çamurlu suyu sudan nasıl, çamuru sudan nasıl ayırırız? Çamuru sudan şöyle ayırırız. Uzun süre bekletirsek çamurumuz dibe batar. Uzun süre bekletirsek çamurumuz dibe batar. Ve biz bunu aktarırız. Yavaş yavaş aktarırız. Bu şekilde ne olmuş olur? Çamurla su birbirinden ayrılmış olur. Ya da zeytinyağı elde edilirken zeytinyağının posası, yani arkadaşlar çekirdeği veyahut da kabuğu, yaprağı ne olur? E, bu kazanın veyahut da bu arkadaşlar tenekenin ya da neyin içine konulmuşsa dibine batar. Üst taraftan aktarılarak, aktarılarak zeytinyağı alınır. Alt taraftaki bu katı kısmından ayrıştırılmış olur. Ya da Pir Hoca kum su demiş. Nohut sudan ayrılırken ne yapacağız? Dekantasyonla, dekantasyon, dekantasyon ne demek? Aktarma demek. İle ayrıştırılabilir. Yine ne olabilir? Değerli arkadaşlarımız, kahve içiyoruz. Kahve içerken ne yapalım? Kahve içerken ne yapalım? Biz bunu içtiğimiz zaman kahveyi şöyle bir de fincan çizeyim. Fazla da çizimlerim iyi değil ama. Oo Pir Hoca güzel de bir fincan çizdin. Biz bunu üstten kahveyi içerken alt taraftan telvasın, telvesin olur. Birikir. Bu da nedir? Dekantasyonla maddeleri birbirinden ayrıştırılmış oluruz. Ya da çay içerken arkadaşlar süzgeç kağıdı kullanmamışsak yavaş yavaş içerken buradan bunun posası kalır. Bunun çayın arkadaşlar katı kısmı kalır. O yaprağının katı kısmı. Üstten biz bunu ne yaparız? İçmiş oluruz. Yani meseleyi siz anladınız. Dekantasyon ne demek? Üstten aktarma anlamına gelir diyoruz. Canlarım, ciğerlerim, hocasının gülleri bir taneleri. Geldik dördüncü olaya, karışımları ayrıştırma tekniklerinden kaynama noktası farkından faydalanarak bileşenlerine ayırma tekniğine. Birinci olarak basit damıtma, diğer adı destilasyon. Destilasyon ya da basit damıtma nedir? Şudur. Biz suyun içerisine şeker atmışız ve şekerli suyun içindeki şekeri geri elde etmek istiyoruz. Veyahut da patates şeyden, patates nereden geldi hocam? Şeker pancarını biz ne yapmışız? Rendelemişiz. Fabrikalarda öyledir. Şeker, şeker pancarı kamyonlarla gelir. Kamyonlara geldiği zaman, çünkü biz bunu bir ara fabrikasına gitmiştik. Orada bir gezi düzenlemişti hocalarımız ve canlı canlı görmüştük olayı yerinde. Tabi patates canlı değil de biz canlıydık. Canlı olarak olayı görmüştük. Ee, ve tarladan kamyonlarla patates şey, patates değil hocam, patates değil hocam. Şeker pancarı <laughs> patates nereden geldi aklıma?
Şeker pancarı geliyor ve bunlar aktarılıyor. Kamyonlar aktarıyor bir havuz gibi bir yere. Onun içerisinde bunlar tazikli suyla e, böyle makineler tabi insanlara değmeden yıkanıyor. Ondan sonra onların o fazlalıkları, damarlı kısımları insanlara değmeden kesiliyor. Kesildikten sonra bunlar bir yolculuğa çıkıyor. O yolculukta ince ince rendeleniyor. Rendelendikten sonra yine bir yolculuğa çıkıyor. Bunlar kaynar kazanlara atılıyor fabrikalarda ve orada kaynatılıyor. Şeker suya geçiyor ve bu arkadaşlar posası alınıyor. Ona ne diyor? Küspe diyorlar. Küspesi veyahut da o atık madde neyse artık. Onlar ayrıştırılıyor ve şekerli su kaynatılarak su uçuyor, şeker uçmuyor. Katılar uçmaz. Ve bu şekilde şeker ve su birbirinden ayrıştırılmış oluyor. O zaman basit damıtma ya da dekantasyon nedir? İçinde bir tane katı olacak. Bir tane de sıvı olacak. Katı bir tane olacak. Sıvı da bir tane olacak. Isıtıldığı zaman katı sıvıdan ne olmuş olacak? Katı kalacak, kristallenecek. Sıvı uçacak. Bu şekilde katıyla sıvı birbirinden ayrıştırılmış olacak. Yine tuzlu suda arkadaşlar kaynatıldığı zaman su uçar, tuz uçmaz ve tuzlu suda tuz ve su birbirinden ne olmuş olur? Ayrıştırılmış olur. Buna biz ne diyoruz? Dekantasyon, dekantasyon değil, destilasyon ya da basit damıtma diyoruz. Bunun şekli genellikle şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle bir kabımız var ve burada bu adamın ateşi var. Allah ateşte yakmasın. Ve şurada şöyle bir bu adam borusu var. Arkadaşlar şöyle geliyor, şöyle geliyor. Şuradan şöyle, şuradan soğuk suyun girişi, buradan soğuk suyun çıkışı ve soğuk su niye konuluyor? Gelen buhar yoğunlaşsın diye ve buradan tıp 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 damlıyor. Ve şuradaki tuzlu su kaynarken ya da şekerli su kaynarken şeker dipte kristalleniyor. Su ya da tuz dipte kristalleniyor. Su ya da bu buharın, suyun buharı ne oluyor arkadaşlar? Uçuyor. Bu şekilde şeker ve su birbirinden ayrıştırılmış oluyor diyoruz. Saygıdeğer ve çok kıymetli şampiyon adaylarım. Ayrımsal damıtma nedir? Damıtmada bir tane sıvı var. Damıtmada bir sıvı var. Bir katı var. Basit damıtmada bir tane katı var bak şurada. Basit damıtmada ne var? Bir katı var, bir sıvı var. Basit damıtmanın diğer adı destilasyonda bir katı, bir sıvı var arkadaşlar.
Ayrımsal damıtmada ise ayrımsal damıtmada ise şu var. Birden fazla sıvı var ve birden fazla sıvı homojen olarak karışacak. Birden fazla sıvı var. Birden fazla sıvı ne olacak arkadaşlar? Homojen olarak karışacak. Mesela diyelim ki biz suyun içerisine alkol attık. Alkol atıldığı zaman illaki bunu böyle şarapçı gibi düşünmeyelim. Arkadaşlar bu illaki şarapçı gibi düşünmeyelim. Ne olur? Adam kolonya yapar. Kolonya mikrop öldürücü özelliği vardır. Alkol attık. Sonra biz bu alkolün içerisindeki şey, suyun içindeki alkolü ayrıştırmak istiyoruz. Yani kolonyanın içindeki alkol ve suyu birbirinden ne yapmak istiyoruz? Ayırmak istiyoruz hocam. Ne yaparız? Bunlar arkadaşlar su uçar, laz uçar. Neydi neydi? Su uçar, laz uçmaz mı? Öyle bir söz vardı da. Neyse hocam alakası yok. Sen de alakası olan örnekleri verip kendi kendine hocam böyle farklı şey anlatmaya çalışma, kurban olduğum. Buradaki olay şöyle arkadaşlar. Kaynama noktası, alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz, suyun kaynama noktası yüz ve bunlar birbirinden ne kadar uzakta olursa o kadar birbirinden net ayrıştırılır. O kadar birbirinden net ayrıştırılır. Ve ısıtıldığı zaman kaynama noktası küçük olan maddeden çok uçar. Kaynama noktası büyük olan maddelerin arasında çekim kuvveti büyük olduğundan dolayı az uçar. Kaynama noktası küçük olandan üç dört tane uçarken ya da beş tane uçarken kaynama noktası büyük olandan bir tane uçar. Ve biz bunu ne yaparız? Yine aynı biraz da olduğu gibi, biraz önce de olduğu gibi, basit damıtmada olduğu gibi arkadaşlar, bunun içerisine biz alkol ve suyu koyduk. Biz bunu ısıttık. Isıtırken şöyle yine aynı mantık, aynı düzenek. Isıtırken şöyle buradan soğuk su giriyor, buradan soğuk su çıkıyor ki yemek yaptığımız zaman nedir? Kapağını örteriz. Kapağını örteriz. Böyle bu demlenir yemek. Çayın demlenmesi gibi demlenir. Böyle iyice güzelleşir. Kendi lezzetini alır. Ondan sonra kapağını kaldırdığımız zaman ne olur? Şıpır şıpır su dökülür. İşte buradaki olay ne? Buharlaşan sıvı soğuk ortama değmiş. Soğuk ortama değdiğinden dolayı ne oluyor arkadaşlar? Yoğunlaşıyor. İşte burada da soğuk su konulmasının sebebi nedir? Gelen buhar şu soğuk ortama değecek, ne olacak? Şuradan tıp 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 damlayacak. Burada kimimiz var? Alkolümüz var. Artı suyumuz var. Buradan ısıtılıyor. Kaynama noktası küçük olan, kaynama noktası küçük olan alkolden bir, iki, üç, dört, beş tane uçarken kaynama noktası büyük olan sudan bir tane uçar. Ve bu şekilde burada bir, iki, üç, dört, beş tane alkol gelirken bir tane su gelir. Alkol ve su Birbirinden büyük oranda ayrıştırılmış olur. İşte buna ne denir? Ayrımsal damıtma denir. Ayrımsal damıtma nedir hocam? Kaynama noktası farklı olan sıvı sıvı homojen karışımları birbirinden ayrıştırma tekniğine denir. Buradaki sıvı yüzde yüz değildir. Niçin yüzde yüz değildir? Çünkü sıvılar her sıcakta buharlaşır. Sıvılar her sıcakta buharlaştığından dolayı buradaki sıvı yüzde yüz saf değildir. Saflık yönünden şundan şunu karşılaştıracak olursak A burada kalan maddenin saflık oranı daha fazladır. Çünkü değerli kardeşlerim, biz bu adamı ısıttık. Isıttığımız zaman bu adam ne oldu? yetmiş sekiz dereceye geldi. Su, şey, alkol kaynadı. yüz dereceye geldi. Su kaynadı. Ve burada burada alkol bir, iki, üç, dört, beş tane uçarken su bir tane uçtu. Yani burada toplanan maddede hem alkol var hem de su var. Ama şuradan sonra ne oldu? Alkol bitti hemen hemen. Ama az da olsa vardır. Isıtıldığı zaman burada sadece alkol gitti. Su kaldı. Ama bu saf su değil. Alkol az da olsa kalır. Ama bundan bunun saflığını karşılaştıracak olsak safa yakınlığını bu saftan uzaktır. Bu safa daha yakındır diyeceğiz. Demek ki basit damıtmada katı sıvı homojen karışımları ayrıştırma tekniğine basit damıtma diyoruz. Sıvı sıvı homojen karışımları kaynama noktası farkından faydalanarak ayrıştırma tekniğini ise ne diyoruz arkadaşlar? Ayrımsal damıtma diyoruz. Petrol ayrımsal damıtma ile ayrıştırılır. Kolonya ayrımsal damıtma ile ne olur? Ayrıştırılır gibi saygıdeğer ve sevgili arkadaşlarımız ve saygıdeğer kardeşlerim. Şimdi bununla ilgili bir soru çözerek bu olayı bir noktalamak istiyorum. Diğerlerini kalan diğer videomuzda inşallah devam etmeye çalışacağım. Örneğimizde diyor ki X Y karışımı basit damıtmayla ayrıştırılıyor. X Y karışımı basit damıtmayla ayrıştırılıyor ise bunlardan bir tanesi katı, bir tanesi sıvı ama karışım neymiş? Homojenmiş. Y Z ayrımsal, Y Z ayrımsal damıtmaysa ikisi de sıvı. Demek ki Y neymiş? Sıvıymış. Sıvıymış. Z neymiş? Z sıvı imiş. O zaman X Y'den bir tanesi sıvı olduğuna göre basit damıtmada biri katı olacak, biri sıvı olacak. X Y'de biri katı, biri sıvı olduğuna göre demek ki Y sıvıysa X de ne oldu? Katı oldu diyoruz.
O zaman ne oldu? X Y karışımı basit damıtma. Katı sıvı homojen. Demek ki bu neymiş? Katı sıvı homojenmiş. X Z karışımı ayrımsal damıtma olmadı. Ayrımsal damıtma ise X sıvı olmuş oldu. X sıvı oldu. Y ne oldu? Katı oldu. Y katı oldu. Şimdi bir daha bakalım. X Y karışımı basit damıtma. X Y karışımı basit damıtma ise X ve Y'den bir tanesi katı, bir tanesi sıvıdır. X Z ayrımsal damıtma. Demek X Z'nin ikisi de sıvı. X Z'nin ikisi de sıvıysa X ile Y'den birisi sıvı, bir tanesi katıysa bu sıvı olduğuna göre Y ne oldu? Katı oldu. Buna göre hangi yorumlar yapılabilir? Y katıdır, X ve Z sıvıdır, doğrudur. Y katısı X sıvısında çözülmüştür, homojen olarak doğrudur. Niye? Basit damıtmayla ayrıştırıldığına göre, basit damıtmayla ayrıştırıldığına göre bu nedir? Arkadaşlar homojen olarak karışmıştır. Homojen olarak karışmasaydı süzerdik. X, Z'nin kaynama noktası farklıdır ve homojendir. Doğrudur. Niçin? Eğer X ve Z ayrımsal damıtmayla ayrıştırılıyorsa, biraz önce neydi alkolün kaynama noktası? yetmiş sekizdi. Suyun kaynama noktası yüzdü. Hatta bunun arasındaki fark ne kadar daha büyük olursa o kadar iyi çözünür. O kadar iyi birbirinden ayrıştırılır. Çözülme değil. O kadar daha iyi birbirinden ayrıştırılır. X ve Z'nin türler arasındaki etkileşimleri benzerdir. X ve Z birbiriyle homojen karışım oluşturduğuna göre türler arasındaki etkileşimleri birbirine benzerdir diyoruz. Saygıdeğer ve kıymetli kardeşlerim, bu videomuz bundan ibaret. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun efendim.